Evet. Şimdi arkadaşlar SQL Server Management Studio'yu açalım. Size veri tabanı oluştururken, evet, veri tabanlarını oluştururken bazı ayrıntılardan bahsedelim. Mesela şimdi burada arkadaşlar database name, işte veri tabanı adı VT1 olsun şimdilik. VT1 veri tabanı 1. Owner diye bir kısım var arkadaşlar. Owner ne demek? Arkadaşlar veri tabanını üzerine işlem yapabilecek yetkili kullanıcı tanımlama kısmı burası. Şu an default yazıyor burada. Karşı kısma tıkladığımızda şimdi Windows Authentication modda çalışıyorsak buradaki arkadaşlar ya Windows kullanıcısı ya da bakın Windows kullanıcısı bu. Bilgisayarı ilk açarken bakın Mustafa kullanıcısıyla açmışız. Şimdi bu burada var. Ya bunu kullanacağız veri tabanı üzerinde en yetkili kişi veya SA kullanıcısı var. SA kullanıcısı arkadaşlar veri tabanının kendi içinde tanımlanmış temel kullanıcı veya şöyle diyelim. Şimdi bunun karşısındaki bir açıklama var mı? Ona bakalım, yok. SA kullanıcısı var. Süper administratör olarak da geçiyor. Şimdi başka MS-SQL, SQL Express kullanıcısı, sistem kullanıcısı, built-in user kullanıcısı gibi kullanıcılar var. Burada arkadaşlar biz mesela şunu seçelim. Yani Windows'un kendi kullanıcısını seçelim. Bunu seçtim. OK'ye bastım. Hatta check names'e de tıkladığım zaman check edebiliyoruz. Evet. Ve bu kullanıcıyı buraya tanımladım. Şimdi burada birkaç tane daha seçeneğimiz var. Bu seçeneklerde şunlar. Şimdi arkadaşlar burada logical name, file type, file group, initial size, Autogrowth olmak üzere seçenekler var. Logical name arkadaşlar veri tabanının dijital adı anlamında buradaki. Bir de VT1 log diye ayrıca bir dosya oluşturuyor. Bu da veri tabanı üzerinde yapılan iş ve işlemlerinin kaydını tutan log dosyası ismi. File type diye kısım var arkadaşlar. File type'de dosya tipi ne demek? Satır tipi veri anlamında. Satırlar üzerinde veriler anlamında. File group primary diyor. Şurada önemli olan bir şey daha var. Initial size. Ne demek bu? Bizim arkadaşlar Initial size başlangıç boyutu demektir. Veri tabanımızın ilk oluşturulduğu andaki arkadaşlar boyutu ne olacak? Bunu söylüyor. 3 MB. Megabyte cinsinden 3 MB. Yani şu an biz oluşturduğumuzda oluştur düğmesine OK bastığımızda 1 MB bir veri, daha doğrusu 3 megabaytlık bir veri tabanı oluşturulacak arkadaşlar. Bir de Autogrowth diye bir seçenek var orada, görüyorsunuz. Burada da bir açıklama var. Bu ne demek Autogrowth? Arkadaşlar veri tabanımızın kapasitesi en çok hangi boyuta kadar yükseltilebilir ve kaçar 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 yükseltilebilir? Bunu belirtiyor arkadaşlar. Evet. Evet. Şimdi arkadaşlar Autogrowth ayarında buraya tıklayarak biz buradaki ayarları size birazcık açıklayalım. Autogrowth'ta arkadaşlar artırımın kaçar megabayt olacağını, file growth dedi arkadaşlar. Genişleme düzeyinin, yani veri tabanınızın büyümesinin, hacminin kaçar kaçar olacağını, kaçar megabayt olacağını buradan belirleyebiliyoruz. İşte 1 megabayt diyor. Her veri eklediğimizde belli bir düzeye geldiğinde birer megabayt, birer megabayt boyutunun arkadaşlar artması anlamına geliyor. Ve istersek veri tabanımızın maksimum büyüyebileceği arkadaşlar sınırı da belirtebiliyoruz. Mesela en fazla şurayı seçtim mesela. Burada ne yazıyor? 100. Burada ne yazıyor? Megabayt. En fazla arkadaşlar veri tabanımızın 100 megabayta kadar büyüyebileceğini, ondan daha yukarı büyümemesi gerektiğini belirtebiliyoruz burada. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bu veri tabanımızı oluştururken ki kısımlar. Bir de path diye kısım var. Path'imiz arkadaşlar nedir? Yol demek, delik demek. Yani bizim bilgisayarımızda veri tabanı dosyalarımızın arkadaşlar hangi klasörlere, nerelere kaydedildiğini gösteriyor. Nerelerde olduğunu gösteriyor. Evet. Ve dosya isimleri kısmı var. Burada herhangi bir arkadaşlar kendiniz isim verebiliyorsunuz. Ve arkadaşlar OK dediğimde veri tabanımız arkadaşlar oluşturulacak. OK'ye basıyorum. VT1 isimli veri tabanımız burada oluşturuldu arkadaşlar.
Şimdi tabii biz bu veri tabanlarını arkadaşlar başka şekillerde de yapabiliyoruz. Bunun için Query, New Query diye bir seçenek var. Gördünüz mü arkadaşlar? New Query'e bastım. Siz bugüne kadar birçok SQL kodu yazmışsınız. Bunun orada yapılan, görsel arayüzde yapılan aynısını arkadaşlar biz kodlamalarla da yapabiliyoruz. İsterseniz basit bir kodla biz bu işi size gösterelim. Şimdi create. Create kelimesine yabancı değilsiniz geçen dönemden. Create oluştur demek. Database. Database. Evet. Create database dediğimiz zaman ne oldu arkadaşlar? Veri tabanı oluştur demek bu. Arkadaşlar veri tabanımızın adını ne olacağını belirtiyoruz. Mesela MEP olsun. Milli Eğitim Bakanlığı veri tabanı olsun. Ve bu veri tabanı arkadaşlar yetkisini belirliyoruz. On primary diye bir seçenek belirledik. Bundan sonra arkadaşlar şöyle Enter'a basıyorum. Bir alt seçenek kısma geçtim. Name eşittir map yazdım. Virgül. Veri tabanının isminin map olacağını. Enter'a basıyorum. File name eşittir. Arkadaşlar bu dosyanın bilgisayarımızda nerede oluşturulacağını belirtiyoruz. Data isimli bir klasörün içinde C'de, Data isimli bir klasörün içinde C'de arkadaşlar oluşturulabileceğini map mdf yazdım. Evet, bu şekilde oluşturdum ve buraya arkadaşlar bir virgül koydum. Ondan sonra arkadaşlar size 3072. Bu ne demek? Arkadaşlar veri tabanımızın 3 MB anlamında bu 3072. 1024, 1024, 1024. 3 ile çarparsanız ne yapar? 1024 MB. 1 MB'li 1024 kilobayt 1 MB'ti. Bu da 3072 kilobayt anlamında arkadaşlar. Bunu yazdım. Yani o tablodaki aynısını yapacağız. Şimdi daha sonra arkadaşlar max size eşittir unlimited. Unlimited yani limitsiz anlamında. File growth oranında yine kilobayt cinsinden File growth eşittir 1024 yazdım ve parantezi kapattım. Yani dosya artırım miktarı 1024. Dosyamızı da arkadaşlar limitsiz bir şekilde büyüyecek ve enter'a bastım. Hatta şurayı bir büyütelim şöyle. Şurayı da şöyle bir daraltalım. Daha iyi görebilmeniz aslında. Şimdi burada yeni bir veri tabanı oluşturacağız çünkü. Ve arkadaşlar daha sonra şöyle bir komutumuz var. Log on name eşittir map log, evet, file name eşittir arkadaşlar. Bunu arkadaşlar bu sefer bakın burada veri tabanımızın ismini oluşturuyoruz. Burada ise veri tabanımıza ait arkadaşlar log dosyasını oluşturuyoruz. Yani kayıtın tutulduğu, iş ve işlemlerin kaydının tutulduğu log dosyasını oluşturmasıyla ilgili komutlarımızı yazıyoruz arkadaşlar. C2 nokta üst üste ters bölü data ters bölü map alt tire log, şöyle yapalım. Log nokta ldf olsun. Virgülle arkadaşlar bir alt satıra koyuyoruz. Her virgülden sonra bir alt satıra geçiyoruz. Ondan sonra size, bu da arkadaşlar büyüklüğü arkadaşlar ne olsun? 1024 1024 arkadaşlar ne? Kilobyte virgül max size eşittir 2048 gigabyte ve evet 2008 gigabyte diyelim. Maksimum 2048 GB'a kadar büyüsün. File growth eşittir 10 yüzde. Şimdi arkadaşlar ve burada parantezimi kapatıyorum. Şimdi veri tabanımızın dosya isminin oluşturulduğu ve dosyasının oluşturulduğu kısım burası ve özelliklerin tamamlandığı kısım burası. Bunu kodlarla yapıyoruz. Az önce yaptığımızı. Burası ise arkadaşlar log dosyasının oluşturulduğu kısım. Şurada diyoruz ki veri tabanımızın boyutu limitsiz olacak ve başlangıç boyutu 3072 olacak ve veri tabanımızın boyutu birer megabayt birer megabayt artsın diyoruz. Arkadaşlar aşağıya iniyoruz. Log dosyası ise 1024 KB 1024 KB artarak maksimum 2048 GB'a kadar, yani bu ne demek? 2 TB'a kadar yükselebilir demek. Ve artırım oranı da arkadaşlar file growth %10 diyor ya, şu 1024 KB'ın %10'u kadar artacak.
Anlaşıldı mı? Evet. Şimdi execute'e bastığımda burada map isimli bir veri tabanı oluşturulacak. Execute yapalım. Bir hata varmış. Evet. Orada arkadaşlar nasıl bir hata var? Ben onu bulayım, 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 bulayım. Bir parantez sıkıntısı var galiba orada. Evet. Bir parantezde sıkıntı var. Nerede sıkıntı var?
24'te hocam yukarıda.
Yukarı bakıyorum. Gerçi orada da yok. Eşittirde bir hata var diyor da.
Şu zaman kapadığımız şeyin açı nerede?
Burada açmışız. Burada kapatmışız.
Tamam. Ne yapmışız? Şu şey mi? Şurada kırmızı bir şey var mı?
Eşittirde hata var diyor ama şurada byte'ları şunu mesela bir sileyim. Ne olacak bakalım. Hatayı ben de göremiyorum şu anda. Yok yok. O doğru yerde arkadaşlar. Yüzde doğru yerde. Bir yerde bir hatamız var. Onu bulmaya çalışıyorum şu anda. Max size. Şunu kilobyte olarak belirleyeyim. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir şey var. Bu klasörün olmadığından dolayı olabilir. Şöyle bir klasör oluşturmamışızdır. Ne diyor? Directory lookup for the file. Hani bakalım tekrar deneyelim. Şimdi şu data isimli arkadaşlar bu sefer başka bir hata veriyor. Data isimli bir klasör olmadığından dolayı arkadaşlar bir klasör oluşturalım data isimli. Enter'a basalım. Şimdi arkadaşlar C sürücüsündeyken bunu yaptım. Şimdi arkadaşlar execute'e basalım. Commands completed successfully. Yani bu veri tabanı oluşturuldu diyor. Şimdi göremiyoruz bunu. Neden? Şurada refresh'e basıyoruz. Acaba nereye oluşturdu? Ben de ona bakmaya çalışıyorum. Must nereye oluşturduğunu ben de göremiyorum. Map MDF'yi oluşturdu ama burada nedense ismini göremiyorum. Ya da ben mi yanlış yere mi yaptık? Bakalım. Evet, veri tabanları dosyası, veri tabanı ve dosyası buraya oluşturulmuş arkadaşlar. Orada görünmüyor. Onu demek ki veri tabanımızı oluşturdu. Bunu arkadaşlar kapatayım. Tekrar çalıştırayım. Yani içeri import etmek gerekebilir. Bakalım. Evet, oluşturmuş arkadaşlar. Veri tabanı bağlantısı kestim. Bir daha bağladım. Ve veri tabanı dosyasının orada olduğunu gördüm arkadaşlar.
Evet. Bu şekilde veri tabanı oluşturmanın iki tane farklı yöntemini görmüş olduk arkadaşlar. Ve veri tabanı oluştururken ne gibi parametreler var? Bunları size göstermiş olduk. Bunu arkadaşlar bir de sizler yaparsınız.